Bir şemsiye tasarımı var. Gördüğünüz gibi kumaş, pomponlar ve e, tahta çubuklar kullanılmış. Uçlarında da böyle tellerle e, asma kısımları yapılmış arkadaşlar. Bunda ise kişi böyle tutuyor. Hani şemsiye tutarken bir elimiz dolu olmuş oluyor ya. Aynı zamanda buradaki çıkıntılara da poşetlerini takabiliyor. Aynı anda iki iş yapabilmiş oluyor bu sayede. Bir de bir tane ayarlanabilir kale göstereceğim. Bu şekilde pipetlerden iç içe geçirerek isterseniz kalenizi büyütebiliyorsunuz. Ya da daha ufaklaştırmak için tekrar pipetleri içine sokarak kalenizin yüksekliğini küçültebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi böyle filelerden bir kale yapmış ve yeşil mukavva üstüne de çizimlerle futbol sahası izlenimi göstermiş. Farklı bir ranza tasarımına. Bu ranza arkadaşlar kişi buradan tırmanıyor. İnerken ise buradan inip yumuşak bir e, süs havuzuna düşüyor. Bu şekilde eğlenceli bir mobilya tasarımı. Köpek kulübesi göstereceğim. Gördüğünüz gibi tahta çubuklardan oluşturulmuş. Burasında ise keçe var. Evet, bu köpek kulübesinin özelliği şu. İçini temizlemek istediğimizde ya da yazları üstü açık kullanmasını istediğimizde yağmur yağmadığı için kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Ve içerisini düzenleyip temizleyip tekrar kapatabiliyorsunuz. Çünkü size şimdi iki farklı ama aynı mantıkla oluşturulmuş tasarım göstereceğim. Ee, bu yemek masaları için tasarlanmış bir tasarım. Sofranın bir ucundan bir ucuna tabağı kolaylıkla yollamamızı sağlıyor. Örneğin burada yediğimiz yemek, işte peynir tabağını masanın diğer ucuna uzatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu çalışmada tahta çubuklar kullanılmış arkadaşlar. Altına böyle bir halı flex kesilmiş. Ee, burada ise bildiğimiz korniş mekanizması çalışıyor. Hemen yan tarafa gidelim. Burada da ise bir yine aynı mantıkla yapılmış bir çalışma masası var. Bu çalışma masasında ise hareketli kısmımız çöp kovası. Masanın bu tarafında çalışan kişi de çöpü kullanabiliyor. Yan tarafı arkadaşını ittirerek bu taraftaki kişi de çöp kovasını kullanabiliyor.
Koltuğumuzun ön tarafı bu şekilde hazırlanmış. Ee, arka tarafında ise böyle kullanılabilecek bir kitaplık tasarımı yapılmış. Aynı zamanda koltuğumuzun e, bu tarafında böyle bir öne gelip durabilen, şöyle takılıyor buraya, bir sehpa dizaynı düşünülmüş. Evet, bu projeyi inceleyelim. Bu projede ise e, bu şekilde böyle bir koltuk tasarlanmış. Buradan çıkartıyorsunuz. Burada e, bu sehpanın takılma yeri var. Bu şekilde takıyorsunuz ve oturduğunuz yerden sehpanızı kullanıyorsunuz. İşiniz bittikten sonra çıkartıp tekrar arkadaki bölmeye koyuyorsunuz. Bir de kapalı hali. Sonra buradan çekiyorsunuz, açıyorsunuz ve bir genç odası oluşuyor. Bakın böyle duvarlarında posterleri ve yatağı. Tekrar kapatalım. Ve çalışma masamız. Evet, şimdi bir kitaplık tasarımı göstereceğim. Tamamen mukavvadan oluşturulmuş bir kitaplık bu arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Evet, bu kitaplığın özelliği şu. Üst raflara ulaşamayan insanlar için kitaplığımızın hemen yan tarafında bir tane de merdiveni bulunuyor. Bu sayede merdiveni çıkarak üst raflardaki kitapları, eşyaları alıp aşağıya inebiliyorsunuz. Bu şekilde bir kitaplık tasarım. Bu tasarımda kısa boylu kişiler için tasarlanmış bir tasarım. Böyle bir küçük bir aletiniz var. Bu aleti alarak ulaşamadığınız kitaplara basıyorsunuz ve kitabı bu şekilde aşağıya indiriyorsunuz. Evet, böyle bir tasarım. Evet, bu tasarımımızın ön tarafı yatak, arka tarafı ise oturma grubu şeklinde. Bu sayede iki taraflı bir işleve sahip bir yatak oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi sadece tahta çubuklar kullanarak hem yatak hem de bank yapılmış.
Evet, buna benzer bir çalışmamız daha var. Yine tahta çubuklar kullanarak gördüğünüz gibi yine bankı var, yatağı var. Bunda ise ek olarak içinden çekmece şeklinde bir yatağın daha çıkması. Evet. Bu şekilde. Hem buraya yatılabiliyor, bunu daha da açalım. Hem buraya yatılabiliyor, hem de buraya yatılabiliyor. Üç tane farklı mutfak e, tasarımı göstereceğim. Bu mutfakta aslında çekmeceler yok. Bu çekmeceler birer basamak şeklinde. Kişi bu çekmece görünümlü basamaklara çıkıyor ve üstteki raflara ulaşabiliyor. Yani burada çekmece değil, aslında birer basamak var. Evet, birinci tasarımımız bu şekilde fotobloktan yapılmış. Şöyle arkasını da göstereyim. Bir mutfak tasarımı. Şimdi ikincisine bakalım. Burada ise tamamen mukavva çalışması var. Burada ise hareketli priz. Ulaşamadığımız kısımlara prizimizi çekiyoruz. Uzanıyoruz. Sonra tekrar yerine koyuyoruz. Bu mantık düşünülmüş. Evet, bu şekilde bir mutfak tasarımı. Yine siyah bir mukavva çalışılmış. Burası da mukavva. Burada ise fotoblok kullanılmış arkadaşlar. Burada da raylı mutfak rafları yukarıya doğru çıkıyor ve aşağıya doğru iniyor. Böyle bu şekilde raylı aşağıya doğru inip çıkabilen mutfak. Çıkartalım. Tabii bunu e, elektronik olduğunu düşünün. Evet, takıldı üstte. Burada da yine katlanıp e, açılabilen bir mobilya tasarımı var. Tamamen fotobloktan oluşturulmuş bir çalışma bu. Şimdi bakalım, yine cırt cırt mekanizmamız var burada. Ve tabanda da. Kişi buradan kaldırıyor. Açıyoruz. Böyle akordeon gibi kapatıyoruz. Kapattığımızda ise böyle tablo, burasına da eşyalarınızı koyabildiğiniz bir kısma dönüşüyor. Yeniden açalım. Evet, şurada yine bir cırt cırtımız var. Açıyoruz. Zeminde tekrar bir cırt cırtlı kısmımız var. Ona hizalıyoruz. Ve tekrar masamız oluşuyor.
Yine bir tamamen fotobloktan çalışılmış bir sehpa tasarımı var. Gördüğünüz gibi böyle üstü keçeyle kaplanmış ve boncuklarla da süslenmiş. Burada bir kulbu var. Kulbu kaldırdığınızda, evet, bu sehpanın özelliği ise ayarlanabilen, şöyle ray sistemi yapılmış, ayarlanabilen bölmelerinin olması. Ayarlanabilir bir masa tasarımı var. Bu masamızın e, buralarında çıkıntılar var. Bu şekilde yüksek hali ve indireceğim şimdi. Evet, bu ise masamızın indirildikten sonraki hali. Buradaki çıkıntıları takarak yüksekliğini arttırıp azaltabiliyoruz.